Baba, baba, baba. Oğlum gel. Oğlum.
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlun nerede? Makinaları bugün TC, makinaları bugün HP, makinaları bugün fena. Anne cennet senin ayakların altında, Ayvalı'nın ortasında, Fındıklı'nın tepesinde. Senin kokun başka. Boş ver konu komşuyu, boş ver hava teyzeyi, boş ver el alemi. O baba baba baba, elimi artık bırakma baba. O baba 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 bırakma. O baba baba baba, elimi artık bırakma baba. O baba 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 bırakma.
Yaşatan, o beni büyüten, o beni koruyan canım anam, canım anam. O bana güç veren, o beni koruyan, o beni adam eden canım babam, canım babam. Anne cennet senin ayakların altında, Ayvalı'nın ortasında, Fındıklı'nın tepesinde.
O baba baba baba, elimi artık bırakma baba. O baba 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 bırakma.
Anam, ninni söyledin, makine salladın, biz rahat edelim diye. Babam, gece demedin, gündüz demedin, evimize aş getirdin, biz aç kalmayalım diye. Hasta oldum, derman oldunuz, üşüdüm, iplik yaktınız. Hayat verdiniz canınızdan, ayrılmadınız hiç yanımızdan. Güldüğümde gülen, ağladığımda ağlayan, düştüğümde kaldıran, benle nefes alan, kurban olan, yaradan. İyi ki varsın anam babam.